Evet, şimdi Muharrem Yıldız'a sormak istiyorum. Çünkü Türk dünyasını burada buluşturma fikrinin mimarı Muharrem Yıldız, Kars Serhat Boyları Derneği Başkanı. Onun duygularını, düşüncelerini sormak istiyorum. Bu düşünce nereden kaynaklandı Muharrem Bey? Hangi fikirlerle bu insanları burada toplamak, buluşturmak istediniz?
Çok teşekkür ederim Seyfullah Bey. Sizin aracınızla bu fikrimizi en azından Türk dünyasına duyurmuş olacağız. Bu fikrimizin ana sebebi şu ki Sarıkamış şehitleri sadece Kars, Ardahan, Batum'u almak değildi. Türk dünyasını, Kafkasları, Orta Asya'yı, Balkanları, oralara da Sarıkamış'tan sonra geçip oralara da gitmek istiyorlardı. Onların hedefinde Anadolu Türk'üyle Orta Asya Türklerini birleştirmek vardı. Türk İslam Birliği'ni kurarak Turan İmparatorluğu'na adım atmak için bir çaba sarf ediyorlardı. Ama Sarıkamış Hareketi onlar için bir çetin sınavdı. Öyle bir çetin sınavdı ki Sarıkamış Hareketi, üzerlerinde yazlık elbiseleri vardı. Ayaklarında yırtık botunları vardı. Ama yüreklerinde bir sevgi vardı. Bir inanç vardı ki o inançla Sarıkamış önlerine kadar gelmişlerdi. O da Türk İslam Birliği'ni kurma inancıydı. Bu uğurda da şehit oldular. Biz de istedik ki acaba Türk dünyası hakikaten Sarıkamış'ta onlar için şehit olan bu kahraman ecdadımızdan haberleri var mı? Onları bir haberdar edelim dedik ve Sarıkamış'ta şehit olanlar Türk dünyasına gidemediler. Hiç olmazsa biz Sarıkamış'ta Türk dünyasını buluşturalım. 97 yıldır Türk milleti tarafından, Türk dünyası tarafından Sarıkamış şehitleri unutulmuştu. Hala da unutulmakta. Onun için biz de bu amacımızla ilk birincisini sizlerle birlikte gerçekleştirmiş olduk.
Sloganımız nedir? Şehitlerimiz için nöbet, öyle mi?
Nöbet, nöbet, Sarıkamış'ta nöbet.
Sarıkamış'ta. Evet.
Biz bugün Türk dünyasına nöbet tuttuk ama Türk milletini de buraya davet ediyoruz. Çünkü Türk milleti Sarıkamış'a sahip çıkmalı. Sarıkamış'a sahip çıkılmaması millet olarak bu bölgede yaşayan insan olarak bizlerin yüreklerini sızlatıyor. Çünkü Sarıkamış şehitleri sadece Sarıkamış'ta yaşayanların törenlerle düzenleyip bunları yad etmeleri çok da doğru değil. Millet olarak sahip çıkılmalı buna. Eğer Sarıkamış hareketi olmasaydı, Sarıkamış şehitleri olmamış olsaydı Çanakkale olmayacaktı. O kadara da önemlidir. Eğer ki Sarıkamış'ta bu hareket olup da Sarıkamış şehitleri olmasaydı Ruslar bugün sıcak denizlere inmiş olacaklardı. Sarıkamış şehitleri Rusların sıcak denize inmelerini de engellemiştir.
Muharrem Bey, şimdi deniliyor ki 90 bin asker bir silah atmadan, kurşun atmadan şehit düştü, donarak şehit düştü. Aslında pek çok tarihçi bunun pek de gerçek olmadığını söylüyor. Sizin bu konuda düşünceniz nedir?
Seyfullah Bey, tarihçilerimiz çok yazdılar, fikir beyan ettiler. Ama Sarıkamış'ı bilmeden, Sarıkamış'ı yaşamadan bunlarla alakalı o kadar şey söylediler ki Sarıkamış'ın üstünü kapatmak adına, Sarıkamış şehitlerinin unutturmak adına, çünkü millette Sarıkamış'ta bir mermi atmadan diye adlandırmak Türk milletini de kahramanlığı sevdiği için yenilgiyi de kabullenmediğinden dolayı Sarıkamış şehitlerinin unutmasına sebep olmuşlardır aslında. Sarıkamış şehitlerine de ne kadar ihanet ettiler, haksızlık ettiğinden de farkında değiller. Düşünebiliyor musun? Sarıkamış şehitleri Yemen'den geldiler.
En sıcak bölgeden geldiler.
En sıcak bölgeden 40 derece susuzluğa tahammül ettiler. Orada onu yaşadılar ama Sarıkamış'a gelirken de eksi 40'ları soğuğu yaşadılar. Baktığınız zaman Sarıkamış'ta doğayla savaş etmişler. Üzerindeki o yazlık elbiselerle bu çetin kış şartlarına karşı Ruslarla savaşa kadar, Ruslarla cephe savaşına kadar gelmişler. Göğüs muharebesi olmuştur. Bunu da yenmişler. Fakat öyle bir şey söylüyorlar ki bir mermi atmadan. Sarıkamış'taki şehitler mermi de atmıştır, mermi de yemiştir.
Göğüs göğüse çarpışmalar olmuş bazı bölgelerde.
Göğüs göğüse çarpmıştır. Sarıkamış hareketinin bir önemi vardı. Zaten cephe savaşı değildi Sarıkamış. Tamamen kuşatma hareketi olduğu için Rusların tam arkasına geçebilmek adına süngü vazifesine kadar, göğüs vazifesine kadar bir mermi atmadan yaklaşma hedefleri vardı zaten. Ve o aşamaya kadar da gelmişlerdir. En azı 2000'in üzerinde esirleri vardır. Ruslara da 30 bine yakın kayıp verdirmişlerdir. Peki nasıl olur da bir mermi atmadan Ruslar bu kadar kaybetti? Hadi Türk Mehmetçiklerin üzerinde yazlık elbiseleri vardı, donanımı eksikti. Peki Ruslar da donarak mı öldü o zaman? Bu sadece Sarıkamış'taki şehitlere haksızlıktır. Bu haksızlığı yapmaya hala daha devam etmeler ve tuhaf olan bir şey var ki bu kadar anlatmalarımıza rağmen televizyonlarda bununla alakalı haber yapanlar hala da bir mermi atmadan donarak öldü diye böyle bir cümle kullanıyorlar. Bu da hakikaten çok yazık olur Sarıkamış şehitlerimize.